<laughs> Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pes iki bin yirmi birde çok güzel bir challenge'la karşınızdayız. Serdar, e, ikişer tane oyuncumuzun kaleci hariç yerlerini değiştirmemizi isteyeceğiz. Yani ben senin iki tane oyuncunun yerini değiştireceğim. Sen de aynı şekilde, e, benim iki oyuncum. İstersen sen başla, birer birer gidelim.
Tamam. Rummenigge ile Puyol'un yer değiştirmesini istiyorum.
Tamam, sen de, e, Ronaldo ile Campbell'ın yerini değiştir lütfen.
Tamam. Ee... Messi ile Beckenbauer'ın yer değiştirmesini istiyorum.
Messi, Beckham. Peki. Ben de, e, Neymar'la Beckenbauer'ın yerini değiştirmeyi istiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar güzel bir like atmayı unutmayın.
Güncel hali bu.
Değişik challenge fikirlerinizi lütfen yorumlara yazın. Yine tabii ki videonun <laughs> favorisi, karşılaşmanın favorisi bendeniz. Bendeniz'in de bu arada şarkıları iyidir hacı. Haydi bakalım, karşılaşmaya başladık.
Hadi Campbell. Campbell. Campbell!
Of. Yani <laughs> maçın başında Campbell'dan gol yeseydim gerçekten.
Ya kapa çeneni, oyuna bak hadi ya. Aslansın Ronaldo. Hadi Campbell'ım.
Frans. Yok değil mi hocam?
Hadi oğlum. Campbell'ın koşu yoluna pas atıyoruz ya. Harikasın. Campbell sen neyine kaçıyorsun sağa sola? Mal mısın oğlum ya? Oh!
Hadi in çocuklar.
Aslansın yere.
Ne? Yazıklar olsun ya. Tabii orada bekler.
Ronaldo.
<laughs> Hay Allah'ım ya. Rummenigge'ye bak lan.
Aslan kale. Aslan kale. Koş Campbell.
Yok artık anasını satayım.
Emcim öne. Beckenbauer. Ne?
Formadan çekme var.
Ya Allah'ım sen büyüksün ya. Hayatımda görmediğim fauller. Eyvah.
Üç adam arasında nereye veriyorsunuz? <clears throat> Sakin sakin yani çok sevinmenize gerek yok pes yani severler. Çünkü normal favorim yani. Serdar atarsa sürpriz olur.
Hücumcu kaleci. Bir tık ileri.
Ne oldu, oyunu mu bırakacaksın?
Yok, bırakmayacağım.
Ha? İlk yarı bir sıfır öndeyiz. Zaten üstün olduğumuz da belli. <laughs> Hemen ikinci yarıya geçelim. Ve farkı arttıralım.
Koş bakayım Campbell.
Hey, verdim be.
Hadi Neymar'ım.
Bas Rume bas.
Ah! Bu arada oyuncuları değişikliklerden yapmayacağız değil mi?
Değiş, tabii değiştiremiyoruz. Aynen, onlar sabit.
Messi çıktı, Sancho girdi.
Bende de son çıktı, Dembele girdi. Şey, Mbappe girdi pardon. Yok tabii.
Ya oğlum sakin la.
Yaptığımız bu yol ya.
Torres. Offside.
De Jong çıkar, Gullit girer. Orta sahamız düştüğü anlarda bir toparlayalım.
Full.
Bir tık yedi. Direkte bir sinek vardı biliyor musun? Onu öldüreyim dedim.
Yemin ederim görmedim o adamı ya. Yine tek kale oynadığın bir maçı kazandın, helal olsun kardeşim.
Ama hiçbir zaman tek kale oynayıp oynamadığın değil, skor hatırlanır. O yüzden yine kazanan pes yani. Güzel bir... Şuraya bak ya. Yani ha, ne var burada fark?
Ulan utan, beş tane kaleci kurtarışım var lan.
E tamam, benim de iki tane direkten de var.
Daha iyisi utan yani.
Bir şey, ayıları karıştırdım galiba. <laughs>
Kardeşim evde bu kadar sesin çıkmıyor senin ha. Burada çok fazla konuşuyorsun. Dikkat et. Ha.
Eee, benim her yerde çıkar acı.
Ev, evde sesin çok çıkmıyor, burada çok konuşuyor.
Arkadaşlar güzel bir like atmayı unutmayın. Biz bunu daha sonra tartışacağız. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.